Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım bir cevaplıyorum köşesindeyiz. İlk soru İstanbul'daki oy dağılımlarıyla alakalı. Son seçimlerde çıkan yüzdeleri ortaya koyup bir izleyicimiz aslında İmamoğlu'nun on puan farkla seçilebilme ihtimali varken meclisin tamamını ele geçirme, muhalefet cephesine geçme ihtimali varken neden bugün bunları tartışıyoruz gibi bir soru var. Şimdi bu oy oranları matematiksel olarak partilerin oy oranları üzerinden belediye başkanlarının seçilme şansını hesaplamak çok doğru değil. Bu bir etken mi? Bu bir etken. Önemli bir etken. Ama başkanlık seçimlerinde aday ön plana çıkar, son tahlilde ipi aday göğüsler. Dolayısıyla aslında İYİ Parti burada şu fırsatı kaçırdı. Bakın, biz saraya karşı zafer kazanabiliyoruz. Bir sonraki seçime bir cumhurbaşkanı adayıyla geliyoruz. Fırsatının orada doğma ihtimali vardı. Ama gerek şahsi hesapları, gerek parti hesapları rejime muhalif olma kimliğinin üzerlerine bir gölge gibi düştü ve bu hesapların tamamını kaçırmış oldular. Siz siz olun, yüzdeler üstünden, partilerin oy oranları üstünden İstanbul seçim sonuçlarını okumaya kalkmayın. İstanbul seçimlerinde ben genel kanaatim az farkla da olsa Ekrem İmamoğlu'nun önde olduğunu ve yarışı önde bitirme ihtimalinin hala belirgin bir şekilde karşımızda olduğunu düşünüyorum. Henüz yarış kızışmadı. Henüz saha çalışmasına yansıyacak olan veriler çok net bir şekilde görünmedi. Ama dikkatinizi çekiyorsa büyük projeler konuşulmuyor. Murat Kurum İstanbul'u bıçak gibi ikiye yaran Kanal İstanbul'u anlatmıyor. Daha ziyade popülist siyaset ön planda. Kime ne kadar ne dağıtacağım, kime ne kadar ne vereceğim. Yine doksanlı yıllardaki siyasete dönülmüş durumda İstanbul'da. Orada da gülerek takip ediyor Ekrem İmamoğlu seçimi. Zira Murat Kurum'un ben vereceğim dediği şeylerin kat be kat fazlasını zaten organize edip vermiş durumda. Değil mi? Özellikle o sosyal politikalarda öğrenci bursları, kent lokantası, dağıtılan sütler, yardımlar vesaire ki bir belediyenin öncelikli görevi olmamasına rağmen bunların Türkiye'de çöken sosyal yapıya destek veren bir belediyecilik anlayışı ile yola çıktıkları için Murat Kurum'un yapacağı vaatleri söylemde bırakıyor Ekrem İmamoğlu. Diyor ki o yapacağını söylüyor, biz yaptık. Biz daha fazlasını yapabiliriz. Murat Kurum diyor ki ben işte şey yapacağım, metro yapacağım. İmamoğlu diyor ki ben onların yaptığı metroyu ona katladım. Kat be kat fazlasını yaptım. Tüm engelleme gayret ve çabalarına rağmen. Onun için son tahlilde insanlar İstanbul rantı kime gidecek?
Tarikatlar, cemaatler ve rantçılar arasında mı paylaşılacak yoksa İstanbulluya mı dağıtılacak sorusuna bir yanıt arama e, ayrımına gelecek. İmamoğlu buraya itiyor insanları. O ittiği yerde de kararsız seçmenin çok ciddi bir şekilde diğer tarafa dönebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi bununla birlikte başka bir soru diyor ki nasıl olur da tüm bu yoksulluk, çöküş, işte berbat ekonomi, işsizliğe rağmen biz hala Erdoğan ve A K P'nin belirleyici ve başat bir aktör olduğunu konuşuruz. Nasıl olur? Çünkü biz bunu yaşadık. Ecevit yüzde yirmi birden bire düştü. Çiller yüzde yirmiden işte sekiz buçuğa sekiz nokta sekize dokuza düştü. Hepsi darmadağın oldu. Neden bu olmuyor? Şimdi dün sosyal medyada çok hızlı bir şekilde yayılan bir çekimi izledim. Orada bir A K P'li kadın şunu anlatıyor. Kime ne kadar aldıkları rant ve ihalelerle birlikte kime ne kadar ne dağıttık? Değil mi? Size şunu dağıttık, burada bunu dağıttık, şurada şunlara yardım ettik. Nereden geliyor bu paralar? Dolaylı olarak bir yüzde elliyi esir almışlar. Onlardan aldığı vergileri rant olarak kendi adamlarına dağıtıyorlar. O rantlardan pay alıp parti adına dağıtıp kendi tabanlarını diri tutuyorlar. Şimdi o yoksulluk dediğin senin tarafında var. Bu tarafta o yoksulluk yok. Varsa da absorbe ediliyor. Ya o aileye bir kadro veriliyor, ya o aileye bir sosyal yardım yapılıyor, ya küçük bir ihale veriliyor. Bir şekilde kendi seçmenini mutlu etmek üzere kurdukları bir sistem var. Bu diğer yüzde ellinin esir alınması anlamına geliyor. İşte bunun için çok kritik yerlerde, İstanbul gibi yerlerde nasıl olur da ittifak dağılır sorusunu sorduk. Ama seçmenin stratejik oy kullanabileceğini hep beraber izleyeceğiz ya da gözlemleyeceğiz. Belki de bunu umut ediyoruz. Putin muhalif lideri hapiste öldürmesi hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru var. Türkiye'de muhalif liderler hapiste öldürülmez. Partileri kapatılır, siyasi yasaklı hale getirilir. Hala mani olamıyorlarsa o zaman belki Putinvari şeyler düşünülebilir. Türkiye'de yargıdır. Bunu tekrar tekrar altını çizeceğim. Türkiye'de tek adam rejimini inşa eden başat aktörler yargıçlardır. Anayasa değildir, meclis değildir. Erdoğan bu tek adam rejimini çok büyük bir şeyle, kapasiteyle yargıdaki enstrümanlarını kullanarak inşa etmiştir. Ve inşa etmeye devam etmektedir. Onun için bakın Yargıtay Anayasa Mahkemesi'ne bile posta koyabiliyor.
Henüz katledilme aşamasına gelinmedi Türkiye'de muhalifler siyasi mefta haline getiriliyorlar. Bakın, seni başkan yaptırmayacağız diyen adam sekiz yıldır hücrede. Gencecik bir siyasetçi. Çocuklarının nasıl büyüdüğünü bile göremiyor. İbret için içeride yatırıyorlar. Yani işte farklı aktörler de öyle. Aristokrasi korksun diye, değil mi? İşte bazı aktörleri içeride tutuyorlar. Neden içeride tutuyorlar? İşte Kavala davası öyle. Neden? Onlar da korksun. Onlar da bizi eleştirmeye, kritik etmeye, farklı cenahlara destek vermeye cesaret edemesinler. Osman Kavala'nın içeride tutulma sebebi de bu. Yeniden Refah İstanbul adayı seçimlere on on beş gün kala çekilebilir mi? Yani böyle bir şey olursa aa çok ilkesizlik falan <laughs> demem olursa şayet olacağını zannetmiyorum. Genel hatları itibariyle onların istedikleri somut şeyler vardı. İki belediye istiyorlardı. Onu alamadıkları için bu saatten sonra çekilmenin yeniden Refah'a çok ciddi zarar vereceğine ve sarayın çok açık bir stepnesi oldukları imajının üstlerine yapışacağına e, kanaat getirdiğim için çekilmeyeceklerini düşünüyorum. Ha, çok farklı bir hesap olur. Dönebilirler mi? Dönebilirler. Adam diyor ki benim ilkem yok. Bana iki belediye ver, destek veririm sana. Benim çıkarlarım var diyor parti olarak. Onun için böyle bir şey olursa hiçbirimiz ne yapmayacağız? Şaşırmayacağız. Peki gurbetçilerin oy kullanması yerele nasıl etkisi olur? Benim bildiğim kadarıyla yerel seçimde gurbetçiler oy kullanamıyor. Bildiğim kadarıyla. Türkiye'de ikametleri yoksa, son altı aydır orada yaşamıyorlarsa vesaire gibi şartlar var oy kullanabilmek için. Burada sandık kurulmayacak Avrupa'da ya da Amerika'da neyse. Ya hep beraber ya da hiçbirimizin kurtuluşa eremeyeceği yeni bir yol ayrımına sürüklendiğimizi düşünüyorum diyor bir izleyicimiz. Katılıyorum. İşte Türkiye'yi rant üstünden pazarlayıp bir yüzde elliyi kurtaran, diğerini de siyasi olarak esir alan bu adamlar Türkiye'yi bir uçuruma sürüklüyorlar. Şu anda kısmen karnı doyan, ülkenin batma pahasına kısmen kendi karnı doyan adamlar bu fotoğrafı görmemekte ısrar ettikleri için ya hep beraber kurtulacağız ya da hep beraber batacağız evresine geldik. Yani şunu kastediyorum. Seçimden sonra Erdoğan öyle bir acı reçete kesecek ki o kısmen karnını doyurduğu siyasi beslemeler bile yandım Allah diyecekler. Onların yandım Allah diyecekleri dönem niye başlayacak? Dört buçuk sene bu ülkede seçim olmayacağı için Erdoğan şuna güveniyor. Son altı ay yandım Allah diyenlere yine şöyle bir dağıtırız masalarına bir şeyler, bizim masadan düşen artıkları. Onlar da tıpış tıpış yine gelirler, reislerinin yanında saf tutarlar. Hesabın bunun üstünde olduğunu düşünüyorum. Seçim sonrası DEM ile AK Parti arasında görüşmelerin gerçekleşeceğine yönelik iddialar var. Olabilir.
Bu gayet de normal bir şey. Olması da gayet normal bir şey. Seçimden sonra bir barış süreci, bir farklı çözüm süreci, işte Kürt sorununa somut adımların atılacağı bir şey olabilir. Ben de bunu desteklerim, açık konuşayım. Yani böyle bir Kürt sorununun çözümüne yönelik somut adımlar atarlarsa vay demle siz nasıl masaya oturuyorsunuz demem. İç siyasette M H P ipleri koparır mı? Buna ne der? İç siyasette M H P'den uzlaşmadan, izin almadan çok fazla adım atmıyorlar. Yani Dem'le görüşüleceğine M H P ile önce uzlaşıp, izin alıp, çerçevesini çizip bir hareket alanı çizeceklerini düşünüyorum. Yani bunun dışında bir şey olursa buna da şaşırırım. Gayet memnunlar ittifaktan her iki tarafta, birbirlerini hiç sevmeseler de. Yerel seçim sonucunda İYİ Parti yurt genelinde yüzde on oranını korursa gelecek yıllarda muhafazakar seçmen gözünde A K P alternatif olabilir mi? yüzde onu koruyabilirse gerçekten olabilir. yüzde on civarında bir oy alırsa İYİ Parti geleceğe yönelik A K P'ye muhalif etme ihtimali olan ya da kaçan oyların gelme ihtimali olan bir adres oluşturabilirler. Bu mümkün ihtimaller dahilinde. Yüzde onu bulabilir mi? Bu çok mümkün değil. İki sebepten dolayı. Bir, parti içindeki yalpalamalar ve merkez sağ aktörlerin saf dışı bırakılmış olması. İki, yerel seçimde bir kutuplaşma olduğu için İYİ Parti aslında alabileceği oyun bile altında oy alabilir. Stratejik olarak bazı bölgelerde C H P'ye destek verileceği için bu böyle bir ihtimal var İYİ Parti'nin önünde. Erdoğan hükümetinin Kürt sorununu kendi kişisel menfaatleri için kullanması halinde Türkiye'ye bedeli ne olur? Şimdi bu sorun öyle bir sorun değil. Dış politikayı Erdoğan kendi kişisel menfaatleri için kullanabilir ama Kürt sorununun farklı içeride etkileri ve tetikleme alanları var. Onun için bunu ayrı bir yayın konusu, şu kadarını söyleyeyim. Olma ihtimali olabilir ama bu çok düşük bir ihtimal. Dış politika gibi değil. Erdoğan dış politikada kendi şahsi çıkarları için alan açıyor ve kullanıyor. Ülkenin çıkarlarının önüne kendi çıkarlarını koyabiliyor. Ama bunu Kürt sorununda yapmak öyle çok kolay değil. Suudi Prens Selman'ın güzellik yarışması düzenlemesi ve benzer reformlar yapmasını nasıl görüyoruz? Sizce samimi mi? Şimdi burada katil imajını mı düzeltmeye çalışıyor diyor. Öyle bir öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum, derdi olduğunu. Yani ona katil denilmesinden alındığı ve onun altında ezildiğini düşünmüyorum. Burada şunu görmeniz gerekiyor. Suudi Arabistan bir yere hazırlıyor ülkeyi. Bir, e, içeride dini ideolojik marjinal hamlelerle çatırdama olabilir. Rejim içinde büyüyen bir uğultu olabilir. Ve üçüncüsü de Suudi Arabistan mesafe koymak istediği ülkelere mesafe koyabilmek için bu tür hamleleri yapmak zorunda olduğu da ortaya çıkmış olabilir. Onun için ben bu hamlelerin gerçekçi olduğunu ve Selman'ın şahsi hesaplarından kaynaklanmadığını düşünüyorum.
İngiltere'de Başbakan, muhalefet lideri ve Dışişleri Bakanı İsrail konusunda neden ağız değiştirdi? Taktik mi yoksa deniliyor. Taktik değil, şöyle. Başından beri aslında batılı ülkeler Netanyahu'nun gösterdiği bu katliamların arkasında durmak istemiyorlar. Kapalı kapılar ardında onlara bazı şeyler söylüyorlar ama dışarıya çıkıp Netanyahu'yu destekliyorlar birçok farklı gerekçeden dolayı. Ama artık bu batılı ülkelerde yaşayan Müslüman seçmeni çok fazla rahatsız ettiği için İngiltere'de ve Amerika'da yapılacak olan hem seçimlerde hem de entegrasyon politikalarına çok negatif etki etmeye başladığı için bu ülkelerde artık bir de Ramazan ayı geliyor. Artık durdur şu katliamları çıkışı ön plana geldiği için bu ülkelerde durdurmaya ve Netanyahu'ya bazı mesajlar vermeye çalışıyorlar. Benim şahsi kanaatim, yorumum bu istikamette. Sizlerden gelen soruların tamamını seri bir şekilde yorumladım ve bitirdim. Bir tane daha cevaplıyorum, çekmeyeceğim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.